Selin'in bindiği otobüs Antalya'ya gitmek üzere 22.40'da hareket ediyor. Yolculuk 7 saat 30 dakika sürdüğüne göre Selen Antalya'ya saat kaçta varmıştır demiş. Şimdi burada 22.40'tan öncelikle bakın hani arada bir gün geçişi var arkadaşlar. Saat 12'den sonra diğer güne geçmiş olduğumuz için öncelikle saat 24'e kadar hesaplamam gerekiyor. 24'ten sonra kalan saatleri eklemem gerekiyor. Saat 24 gece yarısıdır biliyorsunuz. 22.40'ta çıkmıştı yola. Bakalım burada kaç dakika sürmüş yolculuğu. Şimdi 0'dan 40 çıkmaz. Buradan buraya bir 60'lık alıyorum. 60'tan 40 çıkarsa 20. Burada 23 kaldı. 23'ten 22 çıkarsa da 1 kalır. Bakın saat 12'ye kadar 1 saat 20 dakika sürmüş. Şimdi ben bu 1 saat 20 dakikayı 7 saat 30 dakikadan çıkaracağım. 7 saat 30 dakikadan çıkarıyorum bakın 1 saat 20 dakikayı. 30'dan 20 çıkarsa 10 kalır. 7'den 1 çıkarsa 6 kalır. Bakın gece 00'dan başladığım için yani 24'ten başladıktan sonra 6 saat 10 dakika gittiğime göre saat sabah 6'yı 10 geçe varmıştır diyebiliriz. Bakın tekrar açıklıyorum sebebini. Gün geçişlerinde yani gece 12'yi geçecek bir saatten söz ediyorsak bu gün geçişlerinde öncelikle saat 12'ye kadar hesaplarım. Kaç saat varsa bu toplam miktardan çıkarılır. Bakın kaç saat gidilmiş saat 12'ye kadar? 1 saat 20 dakika boyunca gidilmiş. Bunu toplam gidilen saatten çıkarıyorum. Toplam gidilen saatten işte kalan şey de hani saat 12'ye ekleneceği için yani 00'dan başlayacağı için burada çıkan sonuç işte sabahleyin saat kaçsa odur yani. Saat sabah 6'yı 10 geçe varıyormuş. Cevabımız Adana olur.